Merhabalar, ben Deniz Duman. Facebook reklamları eğitimine devam ediyoruz. Aslında temelleri kurma eğitimine devam ediyoruz diyebiliriz. Çünkü hala daha panelin içine geçmedik. Çünkü bu temelleri kurmadan panelin içinde herhangi bir işimiz yok. Şimdi bir önceki videolarımızda kısaca bahsetmiştim. Pazarlama hunisi içerisinde bazı aşamalarımız var ve bu aşamalar soğuk, ılık ve sıcak kitleleri ifade eden aşamalar. Burada bizim bunu anayasamız haline getirip her şeye bu çerçeveden bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Soğuk kitle ne demek? Ilık kitle ne demek? Sıcak kitle ne demek? Soğuk kitleye hangi reklamları çıkarız? Ilık kitleye hangi reklamları çıkartırız? Soğuk kitleyi ılık nasıl yaparız? Ilık kitleyi sıcak nasıl yaparız? Bizim temel mentalitemiz bu olmalı. Bu şekilde düşünmeliyiz. Adeta bir robot gibi reklamlarda, pazarlama stratejilerimizde bu merkezde düşünmeliyiz. Bu strateji aslında sadece dijital ortamda işleyen bir strateji değil. Diğer e, klasik ticarette de aynı şekilde işliyor arkadaşlar. Örneğin bir örnek verelim. Farz edin ki siz dışarıda parayla girebildiğiniz bu erkekler tuvaletine girdiniz ve pisuarın karşısında bir reklam panosu gördünüz. Bilirsiniz pisuarların karşısında bir e, reklam panosu olur. Ve o reklam panosunda prostat ilacının reklamını görürseniz bu sıcak trafiğe yapılmış bir e, reklamdır. Neden arkadaşlar? Çünkü e, reklam veren biliyor ki ihtiyacı gelen ama prostat hastalığından dolayı tutamayan insan dışarıdaki tuvaletlere gitmek zorunda. Sık sık tuvalete çıkarlar çünkü. Tamam, prostatı olan bir insan tuvalete gitti ve pisuarın karşısındaki ilanda prostat ilacını gördüğü zaman aa diyecek, benim yaşamış olduğum bu problemin çözümü tam da karşımda. İşte bu sıcak trafiğe yapılan bir reklamdır ve bu reklamdan kullanıcı klasik ticarette artık alabileceği neyse onun en iyisini alır. Ama siz gidip de pisuarın karşısındaki o ufak reklam çerçevesini kiralayıp oraya bir takım elbise reklamı verirseniz, ki mantığınızda çok yavan bir şekilde ya işte erkekler takım elbise giyer, dolayısıyla e, erkek tuvaletinde pisuarın karşısında takım elbise reklamı vereyim gibi yavan, mantıksız bir e, açıklamayla oraya gidip de o reklamı verirseniz bu soğuk kitleye yapılmış bir trafiktir. Dolayısıyla orada e, tuvalet ihtiyacını gören bir insanın e, gördüğü ama beyninde herhangi bir yer edinmeyen, onu satın almaya itmeyen, tetiklemeyen, o marketing funnel'da bir sonraki aşamaya itmeyen, yani ılıklaştırmayan, anlamsız para kaybeden bir reklam olacaktır. Dolayısıyla işte klasik ticarette de bu sıcak ve soğuk kitleler, ılık kitleler bulunuyor. İşte biz bunu dijitale taşıyoruz. Dijitalde de e, bu soğuk, ılık ve sıcak kitleye nasıl yaklaşacağımızı öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki dijital reklamlarda bu soğuk, ılık ve sıcak kitleye nasıl yaklaşmalıyız? Örneğin awareness aşamasında, yani funnel'ın başında, farkındalık aşamasında soğuk kitlenin algısına markamızı kazımak amaçlı bir yaklaşımda bulunabiliriz arkadaşlar. Yani e, agresif bir şekilde satış mesajları vermememiz gerekiyor.
Consideration aşamasında ılık bir kitlemiz vardır ve burada markamızın ürünlerini satış sürecine yakınlaştırmaya yönelik e, markamızın sağlamış olduğu ekstra özelliklerden e, bahsedebiliriz. Kargo avantajından, rakipleriyle olan avantajından, o ürünü aldığı zaman kullanıcıya sağlayacağı faydalardan e, bahsedebiliriz arkadaşlar. Peki e, conversion kitlesine, yani satın almaya çok yakın olan sıcak kitleye e, nasıl bir yaklaşımda reklam çıkabiliriz? Burada da ne demişiz? Markamızın ürünlerini agresif bir şekilde müşteriye satmaya yönelik aksiyon aldırmaya çalışırız. Ne demek istedik burada? Örneğin aciliyet duygusunu e, yükleyebiliriz. Yani şöyle düşünebiliriz. Ya bu kullanıcı zaten ürünlerimi çok almaya yakın. Ürünü sepete atmış. Demek ki alma niyeti var. E, sürekli sürekli siteme geliyor. Ben bunun sıcak bir kitle olduğunu öğrendim. Conversion aşamasında olduğunu öğrendim. Dolayısıyla bu kitlenin karşısına reklamımı çıkartacağım zaman ona aciliyet duygusunu verdirmeliyim. İşte hafta sonuna kadar verilen siparişlerde kargo bedava. Ya da işte son yirmi kontenjan gibi aciliyet unsuru ya da işte şunu alana e, ay sonuna özel, yanında şu da hediye gibi e, zaten satın alma niyeti olduğu için hızlı bir şekilde aksiyon aldırmaya yönelik e, bir pazarlama metni yaratabilirim arkadaşlar. Loyalty'nin ne demek olduğunu merak eden varsa onları da söyleyeyim. Bu videomuzun konusu değil ama e, marketing funnel'ın mantığını anlamak için yararlı bir ek bilgi olacaktır. Loyalty bağlılık aşamasıdır arkadaşlar. Conversion aşamasında siz kullanıcıyı başarılı bir şekilde etkiledikten sonra ürününüzü sattırdınız. İşte bu sattırdığınız kişiyi tekrar geri getirip aynı ürünü aldırtabilirseniz ya da o ürüne ek olarak diğer ürünleri aldırtabilirseniz o müşteride bir müşteri sadakati oluşturursunuz. Yani sizin ürünlerinize bağlı olur, sizi çok sever. Her insanın bu şekilde bağlı olduğu bazı ürünler vardır. Benim özellikle kendi açımdan Dove mesela sıvı sabununu bir marka aidiyeti güderek bağlılığımı ifade ettiğim bir marka. Nike mesela benim marka aidiyetiyle bağlı olmuş olduğum bir spor ayakkabısı markasıdır. İşte buna benzer farklı farklı markalara bağlılık sahibi olabilirsiniz. Şimdi bunun biraz daha uç versiyonu var. Biraz daha keskin versiyonu var. Bu da bir ürün ya da hizmetini satışını yapan herkesin rüyasını oluşturan şeydir. O da e, taraftarlık. Şimdi kitle sahibi olmakla taraftar sahibi olmak arasında dağlar kadar fark var arkadaşlar. Bir müşteriye sahip olmak başka bir şeydir. Bir taraftara sahip olmak başka bir şeydir. Eğer sizden tekrar tekrar ürün alan insanları taraftarınız haline getirebilirseniz, ki bunu getirmenin çok ama çok özel yöntemleri var. Çok güçlü stratejiler var. Çok bilinmeyen yöntemler var. İşte bunları kullanır da taraftar kültürü yaratabilirseniz o müşteri sizi arkadaşlarına refere eder. O müşteri sizin ürünlerinizi para vermeden reklamlarınızı yapar. Çok güçlü bir aşamadır bu arkadaşlar. Marketing funnel ile alakalı aklınızda bulunması gereken önemli bir nokta olarak bunu da düşünebilirsiniz. Burada Facebook'taki pazarlama hunisinde soğuk kitleye, yani awareness aşamasındaki funnel'ın ilk aşamasındaki kitleye hedefimiz erişim ve takipçi çekmek arkadaşlar. Erişim ve takipçi reklam modellerini kullanabilirsiniz. Bir önceki videomuzda göstermiştim Facebook'taki reklam tiplerinden. Burada işte amacınız buysa erişim ve takipçi reklam modelini kullanabilirsiniz. Amacınız e, kitleyi ılıklaştırmaksa ve kitlenin funnel'ın bu ikinci aşamasında olduğuna inanıyorsanız onlara hedefimiz de trafik reklamları ve etkileşim reklamları çıkmak olacaktır. Bu iki reklam modelini çıkabilirsiniz. Eğer kullanıcılar buradaysa ürünümüzü satın aldırmaya yönelik bir reklam kampanyası çıkacaksak ve sıcak bir kitlemiz varsa o noktada da hedefimiz dönüşüm ve satış reklamlarını çıkmak olacaktır. Şimdi devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bilinirlik, değerlendirme ve dönüşüm altında bu demin bahsetmiş olduğum reklam modelleri var. Değerlendirme aşamasında trafik ya da etkileşim ya da Facebook'un bize önermiş olduğu, sunmuş olduğu diğer reklam modellerini kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu konulardan bahsetmek istedim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.